Selamun aleyküm hanımlar. Bugün yine size çok kolay ve güzel gösterişli bir model anlatacağım. Renk olarak tülbentin içine olan şu renkleri kullanacağım. Şu üç rengi kullanacağım. Ben zürafasını önceden çektim. Şöyle zürafasını çektim ben. Bu şekilde. Şimdi yoluna başlayacağım. Aynı ipimi kesmeden, ipim uzun olduğu için ipimi kesmeden şöyle başlıyorum. İlk zürafanın içinden girip iki kere ipimi doluyorum sol tarafa ve sıkıyorum. Tekrar ikinci zürafanın içinden girip iki kere ipimi doluyorum ve sıkıyorum. Yavaş yapıyorum. Öğrenmek isteyenlere, bilmeyenler için hani yavaş yavaş öğrensinler diye böyle yavaş yavaş yapıyorum. Tekrar bir tane daha yapayım. Evet, şimdi yuvanın içine sizin anlayacağınız şekilde göstereyim. Şöyle ben o şekilde de yapıyorum. Şimdi 3 tane birbik yapacağım. Biraz uzun olacak şekilde. Şu uzunluk yeterlidir. Şöyle bir tane daha yapacağım. 3 tane pipiğim oldu. Şimdi aşağı iniyorum. Bu şekilde aşağı indim. Tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Bir tane daha zürafa yaptıktan sonra içine çiçek yeri oluşturacağım. Tekrar geri geliyorum.
Bu şekilde. Şimdi buradan şuraya çıkacağım. Şu şekil yapıyorum ben. İki kere doluyorum ve bunu buraya bağlıyorum. Buraya tekrar 3 tane zürafa çiçek yapacağım. Pirpik. Yani şu alttaki işlemi yapacağım. Evet. İkinci pirpiğimi de yaptım. Bir tane daha yapacağım. Evet. Üçüncüyü de yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle kasılmayacak şekilde şöyle biraz aynı işlemi yine bunun ucuna yapacağım. Şu bibiye yapacağım. Aynı şu işlemi yapacağım. Üst üste 3 tane olacaklar. 2, biraz küçük oldu. 3. Evet. Bu şekilde yine aşağı iniyorum. Buraya ipimi bağlıyorum ve buraya çiçek yapacağım yeri oluşturuyorum, yuvayı oluşturuyorum. Biraz uzun olacak şekilde. Bu kadar yeterlidir. Evet, aşağı iniyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bunu da çiçek yuvası oluşturacağım. Çiçek yuvasını buraya değil, biraz yakın durur. Arasını biraz açacağım. 5-6 tane yapacağım. 5 tane yeterli olur herhalde. Zürafasını geçeyim. Yeterli olursa oradan kuracağım.
Şöyle 2, 4, 5. Bir tane daha yapayım. 6. Tekrar şunun içinden geri giriyorum. 2 sardım. Buraya çiçeğin yapımına başlıyorum tekrar. Bir tane pipik yaptım. Şöyle yakın göstereyim. Bir tane daha yapıyorum. Evet, bunun alt tarafındaki işlemi tamamladım. Aynı buraya yaptığım işlemi tekrar yapacağım. Birkaç tane ilerletip tekrar geleceğim. Çiçeğin yerini de yapayım. Onu da göstereyim size. 2, 4, 6 tane çiçeğin yeriyle beraber arası oluyor. Şuradan tekrar giriyorum. Son çiçek yerini yapıyorum. 2 kere sardım. Şöyle ipimi sıkıyorum. 3 tane pipik yapıyorum. Yani çok küçük olmayacak, çok büyük de olmayacak. Bu boy yeterlidir. Şöyle azıcık küçüldü bu. Birazcık uzatayım. Evet. Bir tane daha yaptım mı? Umarım güzel görebiliyorsunuzdur. Yavaş yapıyorum anlamanız için. Evet, ikinciyi de geçiyorum. Üçüncüyü de geldim. Tekrar bunun içine batıyorum. Öyle de yapabilirsiniz. Çıkışlarını şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle. Ben farklı da yapıyorum. Bunun da yapımını size göstermek istedim. Hani daha iyi anlayın diye, görün diye. Tekrar 3 tane pipik yapıyorum. Aynı boyutta. Bir tane daha yapıyorum.
Şöyle ipim de kısaldı biraz. İpim kısaldığı zaman ben şöyle yapıyorum. Onu da göstereyim size. İpten tasarruf yapmış olursunuz. Şöyle ipinizi kısaltıyorsunuz iğnenin ucuna kalacak şekilde. Şöyle elinize sarıp buradan geçiriyorsunuz. Ve şöyle sıkıyorsunuz. İpiniz sabit duruyor iğnenize. Şöyle kesinlikle çıkmıyor. Buraya düğüm olmuş oldu. Sonuna kadar kullanıyorsunuz. Tasarruf etmiş oluyorsunuz. Ben bunu her zaman kullanıyorum bu yöntemi ve ip ziyan etmemiş oluyorum. Tekrardan üste çıkıyorum. 3 tane bibik yapıyorum. Şöyle. Evet. Aynı işlemi yaptım. Bir tane daha bibik yapıyorum. Ve aşağı ineceğim şimdi. Aşağıya indim. Şöyle çiçeğin yerini yapıyorum. Biraz küçük oldu. Evet, bu yeterlidir. Evet, yolumuz bitti. Çiçeklerimizi yapacağımız. Evet hanımlar, şimdi son aşamasını yapacağım. Şu uca çiçek yapacağım. Ve tülbentin içindeki olan renklerden kullanıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane olacak bibiklerimiz. Evet, şöyle sıkıştırıyoruz açıldığı zaman sorun olmaz. Şimdi bu ipimi kesiyorum. Bunlara da aynı işlemi yapacağım. Bitiriyorum hanımlar. Son çiçeğimi yapıyorum. Çiçeklerinde çemberin içindeki renkleri kullanıyorum. Hardal sarısı ve turuncu rengi kullanıyorum. Çok da güzel birbirine uydular. Yolunu petrol mavisi oluyor herhalde. Petrol mavisi rengini kullandım. İçine yine olan renkleri. Şöyle sonuncu çiçeğimi yapıyorum. 4 bibik yaptım. 5 ve sonuncuyu yapıyorum. Çok güzel oldu. Şöyle ipimi keseyim. İpimi kestim. Şöyle göstereyim size ne kadar güzel olduğunu. Ve bunu hafif bir ütü basıldığında kalıp gibi duracak. Şöyle de göstereyim size. Şu şekil. Çok güzel. Bakın içindeki renkleri kullandım. Harika bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yapabilirsiniz. Hiç bilmeyenler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok memnun olurum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.